Herkese selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes AŞIK. Dostlar, bugün Arduino Uno olmadan ATmega328P işlemcisini kodlamayı öğreneceğiz. Arduino kullanmadan. Peki Arduino var. Buna neden ihtiyaç duyarız? Şöyle bir motor sürücüyle bir Arduino Atmega işlemcisini bir PCB'de buluşturabilirsiniz. Şimdi hızla projemize geçiş yapalım. İlk olarak bootloader atacağız. Bootloader nedir? Bootloader kısaca ön yükleyici diyebiliriz. Peki bootloader'ı ATmega328P işlemcisine nasıl atarız? Şöyle, ilk öncelikle File, File'dan Examples, Arduino ISP seçimi. Kodumuzun açılmasını bekliyoruz. Hiçbir bağlantı yapmadan Arduino Uno'muza atıyoruz. Şimdi bilgisayarımızı kapatmadan bağlantılarımızı yapalım. İlk olarak Arduino'muzun 10. pinine, 11. pinine, 12. pinine, 13. pinine erkek erkek jumper kablo bağlıyorum. Artı 5 volt ve GND hattına da aynı şekilde erkek erkek jumper kablo bağlıyorum. Şimdi gelelim ATmega328P işlemcisinin bağlantılarına. 9. ve 10. ayaklarına 16 MHz'lik bir kristal bağlıyorum. Arduino'mdaki 10. pini Atmega'da 1. ayağa bağlıyorum. Arduino'mdaki 11. pini 17. ayağa, Arduino'mdaki 12. pini 18. ayağa, Arduino'mdaki 13. pini ise 19. ayağa bağlıyorum. Ve Arduino'mdan çıkan artı 5 voltu 20. ayağa, GND hattını 22. ayağa bağlıyorum. Şimdi bu bağlantılardan sonra artık ön yükleyicimizi atmaya geliyor sıra. Sırasıyla Tools, Tools'tan da Burn Bootloader diyoruz. Burada önemli bir nokta var. Arduino ISP'nin seçili olduğundan emin olun. Evet dostlar, artık ATmega328P işlemcimiz kod yüklemeye hazır. Artık Arduino'muzdan program atabiliriz. Şimdi dostlar kodumuzu attık. Robotumuz gayet güzel bir biçimde çalışıyor. Servo kontrolünü gayet güzel bir şekilde başardık. Dostlar artık buradan sonrası tamamen bizim hayal gücümüze bağlı. Umarım iyi bir şekilde anlatabilmişimdir. Yani önemli kısımları göz önünde bulundurarak bir anlatım yapmak istedim ve önemli bulduğum kısımları paylaştım. Buradan sonra artık PCB'ler tasarlayabiliriz. Bu PCB'lerle yeni projeler, kendimize özgü projeler yapabiliriz. Dostlar bugünlük benden bu kadar olsun. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan videomu beğenmeyi ve yine aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın dostlar.